Merhaba dostlar. Şu anda Mersin'de Cennet Cehennem denen mağaranın önündeyim. Arka tarafta deniz görünüyor. Buradan Kıbrıs görünüyormuş gece. Buraya gelirken ki yol kenarında, kafeteryalarda hep reklam var işte Kıbrıs'ı gören kafe buyurun diye. Biraz sonra içeriye gireceğim. Şöyle bir deniz havası alayım diye buraya geldim. Şurada bir keçi boynuzu ağacının altında bir tane deve var. Burası malum Yörük memleketi. Şimdi içeriye doğru gideceğiz. Burada park ücretsizmiş ama çok araç geliyor, çok misafir geliyor haliyle. Araba park etmek için bir hayli uğraştım. Uzun bir uğraştan sonra içeri girdim. Şu anda gidiyorum, bakalım nereye gittiğimi ben de bilmiyorum. Cehennem obruğu diyor. Seyahatin sırasında lütfen uyarı ve önlemlere dikkat alınız. Uyarı ve önlemlere bakacağız. <clears throat> Çok fazla bir sıcak var burada. Cehennem sıcağı neredeyse. Burası.
Evet. 3'ten gidiyorlar bunlar. 5'e.
Karşıda asansör varmış. Bir de asansörden obruğun içine iniliyor sanıyorum. Ama yukarı çıkıp yukarıdan bakmak istiyorum. Oradan ne görünüyor diye.
Biraz daha yakın yaptılar olurmuş burayı. Vadinin içerisine doğru.
Rezil olursa rezil olur kardeşim, bize fark etmez.
Çok bir şey gözükmüyor. Yukarıdaki bölüme gideceğim. Bölüm uzunca bir tırmanıştan sonra yukarıya çıktık. Şöyle cam, işte aşağısı yer, şöyle baktığımızda camın üzerinde yürüyoruz. Korkuyor insan yani, ürperiyor. Buradan aşağıya bakmak için. <laughs> Vallahi ben köşelerden gidiyorum. Aşağısı şöyle derin bir yer. Aşağı su var mı yok mu yukarıdan bilemiyorum. Sanıyorum su yok. Zaten burasının adı CEHENNEM OBRUĞU. Korkunç. Vallahi ben korkuyorum ha. <laughs> Korkuyorum. Korkuyorum. Şarap dünyanın en eski içkisi. Burada da şarap üretilen, açık havada şarap üretilen bir yer varmış. Şu şekilde kayaların üzerine oyulmuş. Artık şu üzeri örtülü yerde sanıyorum üzüm suyunun biriktiği yer. Şarap presiymiş burasının adı. Bir çıkış yeri var. Aşağıda toprağın altında kalmış bir yer daha var. Orada büyük hazne var sanıyorum. Ama işte kazı yapılması gerekiyor. Böyle.